Evet arkadaşlar, bugün Bilim Bilim kanalında yeniden sizlerle beraberiz ve bir şarkı videosuyla şarkının adı Ben de Doğacağım. İsterseniz başlayalım. Ben varken yok olmaz dünya, doğrusunu istersen benim ama her şey aynı kağıtta, bazıları bir yansıma. Dünya taştan topraktan, senin içinse doğadan, birden parlar için beklenilmez bir anda. Sen gücünü göster yeter ki olaylara karşı yıkılma. Cin senin gibi parlar, yıllar harcanıyor. Önündeki zorluklarla kötüler geleceğini silmeye çalışır. İçindeki o ışık seni ayakta tutacaktır. Evet arkadaşlar, bu şarkıda güzel bir öğüt var. Sakın unutmayalım. Güçlü ol, iyi ol. Ama bazen güçlü olmamak da iyidir. Bazen de zayıf olmak iyidir. Bu şarkıdaki öğüte dikkat edelim. Benim kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı sakın unutmayın. En önemlisi de abone olmayı. Şarkı videoları ve linkleri göndermeyi unutmayın. Çünkü ben bir türlü video bulamıyorum. O yüzden çok az videom var.